Selam okula dönüş makyajı hazırladım. Öncelikle kaşlarımı renkli bir kaş maskarasıyla sabitliyorum. Sonrasında cildimi sağlıklı gösterecek ince yapılı bir fondöten kullanıyorum. Avon'un serum fondöteni bu. Cildinizi ışıl ışıl gösteriyor. Göz altlarımı kapatıyorum. Yoğun kapatıcı bir ürün kullanıyorum. Çünkü o yorgun ifadeyi alması gerekiyor. Özellikle sabahları. Bu kapatıcı gerçekten çok güzel. Flormar'ın kapatıcısı. Ardından pudra ile tüm yüzümü sabitliyorum. Ki gün sonuna kadar makyajım aynı şekilde kalsın. Bronzer ile yüzümü ısıtıyorum ve şekillendiriyorum. Far gibi de kullanıyorum. Pembe allık uyguluyorum. Aynı şekilde onu da far gibi sürüyorum. Eyeliner olarak Flormar'ın bu kalemini kullanıyorum. Gün sonuna kadar asla akmayan ve bulaşmayan bir kalem. Gün sonuna kadar sizi idare edecektir. Hiç eyeliner ile uğraşmayın. Bunu sürüp çok hızlı bir şekilde dağıtın. Üst kirpik içime de sürüyorum ve daha sonra maskara uyguluyorum. Bu maskara da aynı şekilde gün sonuna kadar asla akmayacaktır. Dudaklarımı çerçeveledim. Ortasına koyu pembe bir ruj sürüp dağıtıp daha sonra avonun dudak yağıyla gloss görünümü elde ettim. Gördüğünüz gibi yoktan var ettim dudaklarımı. Kapatıcıyla eyeliner çizgimi belirginleştiriyorum ve makyajım böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kullandığım ürünleri açıklamaya yazıyorum.